Venedik ile harp. Vezir-i Azam Köprülü içeride dirlik ve düzeni sağlamıştı. Bozcaada ve Limni Adası kendisi daha makamına gelmemişken kaybedilmişti. Ayrıca bu adalar başkent için stratejik bir mevkiiydi. Bu yüzden bin altı yüz elli yedi yılında Venedik'e sefere çıkılmasına karar verildi. Bu kararın ardından padişah Vezir-i Azam'ı makamına çağırarak serdar olarak atamıştır. Bu atanmanın ardından Köprülü Mehmet birkaç gemilik bir grup önden göndermiş, geriye kalan asıl donanma ise on dokuz kalyon, on mavna, otuz çektiri de Topal Mehmet Paşa komutanlığına vererek göndermiş, hazırlıklarını tamamlayıp kendi de yola çıkmıştır. Ordu hareket halindeyken Köprülü orduyu zaman zaman yoklayarak kaçanlardan dirliklerini alıyor, hak edenlere veriyordu. Vezir-i Azam Köprülü Boğaz'da ilerlemekteyken Venedik donanması da Gelibolu'ya sekiz bin asker çıkarmıştı. Çıkan bu çarpışmalarda Venedik beş yüz asker kaybedip geri çekilmiştir. Ardından Köprülü Mehmet Boğaz'ın Anadolu kıyısına gelerek ordugah kurmuştur. Ayrıca Köprülü Mehmet, Küçük Kepez ile Soğanlıdere mevkilerine toplar yerleştirmiştir. Artık savaş denize dökülmüş, muharebe denizde devam etmeye başlamıştır. Denizde çıkan çarpışmada birkaç Osmanlı mavnası ağır bir mağlubiyet almış, bir Osmanlı mavnası batmış, biri düşman eline geçmişti. Geriye kalanlar da geri çekilmeye başladığı sırada, Alaiye Sancak Bey'i Küçük Mehmet Bey çok az askerini iki kayığa yerleştirerek harekete geçmiş, çarpışa çarpışa Osmanlı mavnasını geri almıştır. Karşı kıyıya geçen Köprülü, düşman kuvvetlerinden kaçanları cezalandırmıştı. Bu yüzden diğerlerinin kaçmaya cesareti kalmadı. Bu muharebe Osmanlı'nın karada savunması Venedik'in denizden saldırısı ile üç gün üç gece sürdü. Bu sıralarda Venedik, Osmanlı'nın Kumburnu'nda bulunan on yedi parça çektirisine hücum ettiyse de başarılı olamamıştır. Fakat ertesi gün ünlü Venedik Amirali Mocenigo bizzat kendisi donanmanın başında bulunup bu işi bitirmek istiyordu. Bunun için hücuma başladı. Donanmasıyla hücuma geçmiş Osmanlı'ya ağır darbeleri indirmeye başlamıştı. Osmanlı donanması tutunamıyor, topçu atışlarıyla ayakta kalmaya çalışıyordu. Köprülü Mehmet bu durumdan dolayı o kadar üzülmüştü ki neredeyse ağlayacak durumdaydı. Tam bu sırada Osmanlı topçularından Kara Mehmet, Mocenigo'nun olduğu gemiyi vurmaya başarmıştı. Bu netice sonucu Venedik geri çekildi. Deniz galibiyetinden sonra Köprülü, Osmanlı'nın gemisini kurtaran Alaiye Sancak Bey'ini çağırıp övgüler dizmiş, altınlar vermişti. Hatta o sırada kendi giydiği kürkünü de Alaiye Sancak Bey'ine hediye etmişti. Alaiye Sancak Bey'inden sonra da Topçu Kara Mehmet'i çağırıp ona da aynı muameleyi göstermiştir. Bunlardan sonra da ordudan kaçan Ferhat Paşa, Yusuf Paşa ve birkaç magna komutanını da idam ettirmiştir. Ardından da Bozcaada'nın zaptı için harekete geçmiştir. Bunun için ordugahı Troya denilen mevkiye kurdurtmuş ve gece yarısı Kurt Paşa komutasında otuz üç çektiriyi adaya sevk etmiştir.
Sabahleyin bunu gören Venedik ve müttefik donanmalar, Osmanlı gemilerini topa tutturmuş ve kaleden asker sevk etmişlerdir. Lakin başarılı olamamışlar, kaleye çekilmişlerdir. Osmanlı'nın sürekli kuvvet sevk ettiğini gören Venedik ve müttefikleri gizlice gemilere binerek kaçmışlardır. Bozcaada surlarında yeniden Osmanlı bayrağı dalgalanmaya başlamıştır.